Merhaba, çok çok değerli biri var burada. Saffet Emre Tonguç. Hepiniz tanıyorsunuz ama onun tatlılığını, iyiliğini, bir de bizi getirdiği Göbeklitepe'yi bütün ülkemizde paylaşma çabasında görmenizi istedim. Saffet'ciğim, niye buradayız biz?
Ee, Azra'cığım burada insanlığın sıfır noktasındayız ve dünyanın en önemli eserlerinden bir tanesi bizim ülkemizde e, bulunuyor. Bunu insanlara anlatmak için buradayız. Benim Saffet Emre Tonguç hesabımdan çok güzel seninle canlı yayın yaptık.
Saffet'i mutlaka izleyin. Zaten şimdi vereceğim tekrardan.
Dolayısıyla burada ne kadar fazla insan sayınız varsa o kadar güçlüsünüz. Şu an bir tane bulana kadar Ankara'yı seçiyoruz.
Ayşegül
Çok önemli.
Sen de, sen de, sen de.
Sen öyle ve o bu fikir tabii çok önemli. E, Rotahane olsun. E, sizin şeyin adı zor. Neydi?
Ee, Sacred Seven Travel.
Second Seven Travel.
Aynen, aynen öyle.
Bayağı şey gibi.
Evet.
E, ne tebrik gibi.
<laughs> Ama iyi ki geldin. Çok sayıda e, ünlü isim. Arkadaşlar dünyanın en sıra dışı yerlerinden e, birindeyiz. Ve şu anda sevgili Azra Kohen'le birlikteyim. Ve Azra ile birlikte size bu muhteşem yeri Göbeklitepe'yi anlatacağız. Aynı zamanda çekimler de yaptık. E, dolayısıyla yakında YouTube kanalımızda da bunu seyredebileceksin. Nez, e, Azra'cığım ne düşünüyorsun ya?
Evet Saffet, çok güzel bir yere getirdin bizi. Ben zaten burayı görmeyi çok istiyordum. Yani Türkiye'de en çok görmek istediğim altı yerden bir tanesi burasıydı. O yüzden davetin benim için çok kıymetliydi.
İyi ki geldin, iyi ki geldin.
Burada seninle olmak, burada seninle olmak daha da güzel. E, çünkü çok farklı bir bakış açısıyla bir sürü bilgiyi harmanlayarak burayı düşündürüyorsun. Önemli olan düşündürmek. E, bir insanı öldürmek, e, düşündürmekten daha kolaydı diyorum ben genelde. Şimdi o yüzden e, bölgeyle ilgili senin e, senden dinlemek istiyoruz.
Tabii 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 ki. Şimdi size burayı detaylı anlatmak istiyoruz. Öncelikle üstünü kapattılar Göbeklitepe'nin. Dolayısıyla tamamen koruma altında. Burada yaklaşık yirmi civarında tapınak olduğu söyleniyor ve bunların altısı ortaya çıkartıldı. Bakın bir tanesi bu. Ve burada steller yani taşlar var. Üzerinde hayvan betimlemeleri de görüyorsunuz. Mesela şunun üzerinde e, bir tanesi e, var ve e, gerçekten bu steller inanılmaz. Bazıları yedi metre boyunda. Bunları dört yüz ile bin metre arasındaki bir mesafeden getirmişler. O dönemde tekerlek yok çünkü Romalılar biliyoruz iki bin yıl önce taşların altına tekerlek yapmışlar e, ve onları öyle taşımışlar. Peki Azra'cığım bunları nasıl taşıdılar ya? Gerçekten inanılmaz değil mi?
Çok ilginç.
Bu insanlar gerçek olamaz.
Yani
Bugünün insanların bunu yapması mümkün değil.
ya şöyle bunu bu, bunu insanların yapıp yapmadığını da bilmiyoruz. Yani böyle şey çılgınca konuşmak istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Şundan dolayı Figürlerin hiçbirisinde insan tasviri yok.
Fakat diyorlar ki Azra, şunlar aslında e, T şeklindeki steller insan tasviri ama e, bazı arkeologlar da diyor ki üzerlerine yüz çizilmemiş.
İnsanı, ins evet.
Mesela kemerlerini, ellerini görüyorsunuz. Çünkü daha üstün bir varlığı temsil ettiği için e, çizmediler e, diyorlar.
Etmek için. Evet.
Ya bir kere burası e, gelip yaptıkları bir yer. Burada yaşam alanı yok. Mesela Nevali Çori var. Bunun öncülü olan bir yer Azra'cığım. Biliyorsun otuz beş kilometre mesafede.
Yani çok güzel. Evet, araştıracağım orayı.
Evet. Evet, belki orası geldikleri yerdi. E, bunları yaptılar. Bin yıl kadar bunlar devam etti. Sonra da üstünü örtüp gittiler. Ve e, niye e, örttüler?
Üstünü ört, üstü, üstünü örtmelerine gerek yok. Biz daima dünyadaki, ya evet yani dünya, geze, gezegendeki e, bir kere aktif hareketi yok sayıyoruz.
Gel yukarı doğru çıkalım bir yandan da Azra'cığım. Evet. Tabii tabii tabii.
Zaten zaten sen e, böyle bir yapıyı bıraktığında bin sene içerisinde burası doğal olarak örtülür üstü. Yani toprak kendi kendini e, örter.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Fakat buradaki en ilginç kısım, ben daha önce de bunu kendi çekimde de söyledim.
Evet.
Michael Tellinger'ın Afrika'da bulduğu yapılar vardı ama böyle binlerce yapı. Oradaki yapılarla buradaki yapı arasındaki benzerlik çok şaşırtıcı.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten çok ilginç. Mesela Çatalhöyük'e gidiyorsun. Neolitik bir yerleşim. E, Bampo'ya gidiyorsun Çin'de. Aynı dönemde insanlar benzeri tarzda yerleşimler yapmışlar. Yani birbirlerinden çok bağımsızlar. Görmemişler birbirlerini. E, bu arada Azra'cığım şurayı da göstereyim. Her taraf baharın olağanüstü güzel e, çiçekleriyle dolu.
Çok güzel.
Bakın sapsarı, muhteşem çiçekler görüyorsunuz.
Ama burayı senin drone çekimlerinle görmek zorundalar.
Evet. Ee, aslında YouTube e, kanalımızda kullanacağız bunu. Hem Azra'nın hem benim YouTube kanallarımızda. Çünkü drone çekimleri de yaptık. E, yukarısı işte Göbekli Tepe'ye adını veren tepe. Orada bir yatır bulunuyor ve böyle bir ortamda böyle sapsarı çiçeklerle bu olağanüstü güzel yeri gö- görmek gerçekten çok enteresan. Ve şunu da söyleyeyim, belki diyeceksiniz ki bu yaklaşık yedi e, metrelik on beş tonluk taşları nasıl kestiler? Çünkü demir çağı daha başlamamış. E, dolayısıyla demir yok. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Bu blokların yanına gitmişler. Ahşapları çakmışlar. Üzerine de su dökmüşler. Tabii ahşap genleşince e, taş çatlamış ve kırılmış. Sonra da buraya getirmişler bunları. Evet, gerçekten çok etkileyici bir yer. Ayrıcalıklı rotalara Ee, çekmiştik biz bu e, yeri, Göbekli Tepe'yi, Şanlıurfa'yı ve Harran'ı. Eğer YouTube'a ayrıcalıklı rotalar Şanlıurfa yazarsanız detaylarını görebilirsiniz. Hatta ben e, Urfalıların meşhur bir türküsünü okumuştum Azra'cığım. Adı ne biliyor musun? Urfalıyım ezelden. Evet. <laughs> Ve e, Size şimdilik hoşça kalın e, diyoruz Göbekli Tepe'den.
Buraya gelirseniz, buraya gelirseniz çok sıkı giyinin, mevsim ne olursa olsun yirmi iki derece gözüküyordu bugün.
Evet.
Fakat bayağı kışlık kıyafet getirin yanınıza. Çünkü burası tepe olduğu için çok esiyor. Bunu da verelim.
Evet, aynen öyle. Biz donduk ama.
Halklarımıza verelim. Bir de, bir de son bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şuradaki taşlara baktığınızda milattan önce, İsa doğmadan dokuz bin dokuz bin beş yüz yıl önce o taş burada vardı. Yani bunu düşünmek bile bence e, çok ilham verici.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın diyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür ediyorum Azra'cığım. Seninle birlikte olmak çok büyük bir keyif.